Birsen ablayı oyalayacak bir salon asla değil. Buradan bir buçuk saatte çıkması lazım.
Ben ilk gördüğümde hiç dedim mi ki biz bundan bu kadar uzun iş yapacağız?
Ben dedim.
Dedim mi?
Vallahi dedim. Bu çocukta çok acayip bir enerji var dedim. Tam televizyon için yaratılmış dedim. Vallahi anlarım. Hatta hatırlarsan o gün toplantıda ağzımı bile açmadım.
Evet, hiç konuşmadım. Ben de dedim ki bu adam da dedim ne kadar soğuk. İnsan dedim bir, bir şey sorar ne bileyim. Bence Semra'nın anlattıkları seni etkiledi.
Yok yok, ben seni inceliyordum. Acayip bir enerjin var senin. Değişik bir auran var.
Evet, karşımdakini etkileyebiliyorum. Yani içimdekini direkt gösterebiliyorum.
Çok samimisin bir kere. İçtensin, sıcakkanlısın. Senin gibisi zor bulunur.
Hiç karşı taraftaki şey yapar demiyorum. Neysem oyum. Şimdi bazı insanlar çekiniyor ya. Acaba karşı taraftaki bu kadar hani içlerini yanlış mı anlar, dobralığı, samimiyeti. Ben diyorum böyleyim, kusura bakma. Neysem o.
Allah'ın sana en büyük lütfu o bence.
Zaten onun sayesinde oldu hepsi. Belki de soğuk olsaydım, böyle samimiyetsiz olsaydım ya da kendini bir şey sanan biri olsaydım geldiğimde ef derdiniz.
O zaman temizlik yapmazdın zaten.
<laughs>
Salon da çok kolay bir salon yani. Rahat bir salon. Çabucak çıkabilir. Bir saatte çıkar yani burada en fazla. Koltukları silerse ama.
Salonda koltuk ve cam dışında özellikle beklediğim bir şey yok. Çünkü farklı başka bir şey yok. Kapıları ve televizyon, televizyon dolabında tabii ki yapmasını istiyorum.
Kağızmana ısmarladım nargile nargile. Kağızmana ısmarladım nargile nargile. Gümüş kemerin cebele, dar gele dar gele oy. Dar gele dar gele oy dar gel. Esnaftan da dar geldi.
Vallahi dar geldi. Sen kilo almışsın Kadir.
O kadar kilo almamışım. Bence iyi fitim. Gümüş kemerin cebele, dar gele dar gele oy. Dar gele dar gele oy. Dar gele dar gele. Kağızmana ısmarladım kazanı kazanı. Kağızmana ısmarladım kazanı kazanı. Ben isterim okuyanı, yazanı yazanı oy. Yazanı yazanı oy. Ya. Oy nefesim yetmiyor benim.
Salonun camında dikkat ettiğim önce çerçeveleri silip daha sonra camı siliyordu. Bana göre önce cam silinip daha sonra çerçeveler silinir.
Camı çok telaşlı siliyordu. Gözünden kaçırdığı birkaç yer vardı. Ben onları gördüm.
Kadir, sen bu kemeri beğendin galiba. Bir taktın, bir daha da çıkarmadın.
Güzel oldu. Yeni bir iki yeni bir moda şeyi yarattı. Ha bak biz daha bir tok durdu.
Sana bir palaska falan bulalım.
O ne? Palaska ne?
Hadi boş ver şimdi.
Önce söyleyeceğin şeyi bana söyle de ben bileyim, ben bilmiyorum. Evet, şimdi burayı süpüreceğiz komple. Koltuklar silinecek, yerler silinecek, kapı silinecek. Bir sen camdan çıktı gibi temizlik devam edecek. Haydi buyur.
Bu salonda koltukları silmiyorsa kesinlikle benden puan alamaz. Çünkü başka bir şey yok salonda.
Birsen gene salonda da çok telaşlı, alelacele, nereden başlayacağını, ne yapacağını şaşırmış bir durumda iş yapıyordu.
Kadir sildim. Kadir koltuğu yere koy.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Kadir'im sözümde
Kolay gelsin.
Aa, sarma.
durdum. Annem sana yolladı.
Ay Allah razı olsun.
Tatlı da yolladı.
Aa, yaprak sarması. Çatal verdiniz mi çatal? Çatal.
Ama dedi ki dış sesim de yesin dedi annem.
Taliye abla hele o çatalı ver.
Ne?
Dış sesim de yesin dedi.
Bir şey diyeceğim.
Kadir, hay bu koltuk seni pürüldü müydü ya?
O süpürmedi ablam, şunlar süpürdü.
Dış sesim de yesin dedi.
İndirmem.
Süren durdu, süren durdu, durdu süren. Bir şey diyeceğim. Teyzenin adı neydi?
Fahriye.
Fahriye teyzeciğim ellerinden öpüyorum. Mükemmel olmuş, ölmüşlerin canına değsin.
Afiyet olsun.
Onu mu yapma?
Onu da o yaptı. Dün bütün gün oturmuş kadın bunları halletmiş evde.
Bu da çok ayıp ediyor yani. Bizim karşımıza yiyip yiyip atıyor. Size vermiyor. Neden?
Aa, Taliye Hanım'a bak sen.
Dış sesime de ikram edeyim.
Evet. Hiç onlara ikram edilmiyor.
Dış sesim de yesin.
Dur.
Biz kayıttan sonra kalırsa yeriz.
Tabii ki şey Kadir'den kalırsa size.
Tut. Bir de sen bak tadına.
Ben baktım.
Ha, benden önce yemişsin, bir de kalmış bana laf söylüyor.
Baksana yaralamışlar zaten.
Bu cam tam mıydı?
Tam da.
Evet.
Aşağıda yarımladınız.
Evet.
Hanımlar, Birsen Hanım'ın iki saat elli beş dakikası geçti, bir saat beş dakikası kaldı. Şu anda gidişat nasıl görünüyor?
Şu anda gördüğüm daha bitmemiş bir şekilde duruyor.
Kalanlar bir saate biter mi dersiniz?
Bir saat.
Bir saatte olur herhalde.
Camlara da bir bakın isterseniz.
Tamam, camlar bitmiş.
Nesrin Hanım, siz ne düşünüyorsunuz?
Vallahi daha işi var. Bir saatte banyoya girer mi? Biraz zor gibime geliyor. Koltuklar silinecek, yerler silinecek, toz alınacak. Bir saatte anca bence buradan çıkar.
Son beş dakikayı da banyoya bırakırız.
Aa, yetmez beş dakika.
Beş dakikada
Ne yapalım?
Yani sana göre ağır mı?
banyodan çıkıp.
Yetmez.
Bana göre ağır.
Peki yaptığı iş nasıl?
E yaptığı iş hızlı hızlı yapıyor ama bilemiyorum, sonra detaylı inceleyeceğiz.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Aslında ev sade gözüküyor ya. Gerçekten kirli de.
Herkese öyle geliyor işte.
Herkesinki de öyle. Sizinki kalabalıktı ya.
Aha.
O yüzden hani e, bakın hani kalabalık olduğu için daha çok kirli gözüküyor.
Herkes öyle geliyor şekerim. Ama sadece koltuk var.
Aslında
Koltukların hepsinin silinmesini istiyor musunuz?
Ben istiyorum.
Vallahi en azından tozunu da alsın, muhakkak yapsın.
Yani böyle şıkır şıkır değildi yani, en azından bir
Bir tozu alınacak.
tabii tabii.
toz
Peki.
İnşallah
alınacak.
Şöyle vereyim Talihe Hanımcığım.
yetiştireceğim. İnşallah elimden gelenin en
Teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin.
güzelini yapacağım hanımlar. Çok
Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
teşekkür ederim. Her şey için hakkınızı helal edin.
Ölmüşlerinizin canına değsin.
Afiyet olsun.
Talihe Hanım, camı nasıl buldunuz?
Cam güzel, fena değil.
O zaman rakibinizin yaptığı işi beğendiniz diyebilir miyiz?
Karar vereceğim sonra.
Dur, o bir kulp bulmaya gidiyor şimdi. Bir kendi kendine bir kulp bulur o.
Yani aynen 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 bulun bulun. Kulp bulun.
Ha, benim dikkat et söyleyeyim mi?
Bence vallahi kendi camıma çok güveniyorum.
Hah.
Dikkat ettiğim o şeyin üstünü almadı.
Neyin üstüne?
Neydi onun camın üstünü?
Plastik doğramanın.
Aldım ya üst.
Hayır hayır.
Ha şurayı mı? Burayı mı?
Şu.
Ha, ha burayı mı?
Evet.
Ha burayı.
Ha.
Bak. Dur kız.
Ha burayı.
Almış mı?
Onu görmemişim demek ki.
İşte
O da bir gerçek.
Sen orayı görmen imkansız taburesi zaten.
o da güzel.
Boy, boyum yok.
Ablam. E, dışarıda ye sen
O da güzel.
Yok,
dolmalardan ye.
Ee,
yemeyeceğim ben ben.
Yediğin iki tane dolma gözüne battı
Ben
teşekkür ederim.
kadının.
yemeyeceğim.
Çok sağ olun.
Hadi kolay gelsin
Güle güle.
Hadi güle güle.
size.
Hadi güle güle.
Oh. Hadi dolma yedim. Ver ver Sinan Ç'ye ver. Yutar şimdi o tek seferde.
Salonda fena değildi. Sanki böyle bir hızlılık vardı. Ama ben gördüğümü söyleyeyim. Baktım orada şey sarkıyor. Örümcek vardı. Almadı mı almadı, aldı mı bilmiyorum. Bir de mutfakta da gördüm bir örümcek.
Lan Kadir'im hemen indirek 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 kardeş.
Dur şurayı süpüreyim hemen oraya etelim.
Oraya indirek hadi.
Çabuk çabuk çabuk.
Ama altını sileydim.
Bir şey diyeceğim. O sildiğin koltuğun arkasını silseydin aslında.
Ha, ama suyum yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.